Kaçıncı kayıt oluyor arkadaşlar? 3 tane kayıt çektim ya bir videoya koyabilmek için. Bir tanesini çekmişim. Birinci de arkadaşlar kapandı falan. İkincide arkadaşlar sesim çıkmıyor. Mi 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 böyle konuşuyorum. Üçüncüde inşallah olur. Hiçbir şekilde bir sıkıntı çıkmaz ve yüksek sesle konuşurum. En azından da yaklaşayım biraz, sesimi duyun. Birazcık eğileyim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rainbow Star. Kanala sonunda giriş yapabildim. Sonunda merhaba diyebildim sizlere. Bugün kanalımda nasıl videolar paylaşacağım bundan bahsetmek istiyorum. Nasıl videolar gelecek kanala bundan bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle baştan söyleyeyim, aklıma başka video fikirleri gelirse açıklamalar kısmında yazabilirim. Ama arkadaşlar bazı video fikirlerine söz veriyorum. Net gelecek onlar. Diğerlerine arkadaşlar vermeyeceğim. Ben size zaten belirteceğim. Neyse arkadaşlar, ilk öncelikle kendimden pek fazla bahsetmeyeceğim. Çünkü diğer bahsetmeyi 100 abonedeki bir soru cevap videosuyla yapmayı düşünüyorum. 100 abone olunca bir soru cevap videosu gelecek arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi size kanalımda neler paylaşacağım bundan bahsetmek istiyorum. İlk öncelikle arkadaşlar kanalımın isminden de belli olacağı gibi ben Therian ve Otherkin'im. Otherkin'im arkadaşlar. Bu yüzden de bununla ilgili bayağı fazla video gelecek. Hatta kanalın zaten konusu bu, amacı bu. Bayağı bununla ilgili video gelecek arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ikinci olarak da Paper Dragon. Sizlere Paper Dragon fikirleri de vermeyi düşünüyorum. Hem yapacağım hem paylaşacağım. Bayağı da Paper Dragon videosu getirmeyi düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum. Ve sonra animasyon yükleyebilirim arkadaşlar kanala. Söz vermiyorum ama yüklersem de kanalın en çok takip edilme sebeplerinden biri de bence animasyonlar olacak gibi duruyor. Çünkü aklımda bol bol animasyon ve çizgi film seri fikirleri var arkadaşlar. Şimdi burada paylaşmayacağım. Ağzımdan baklayı düşürürsem ne şey yapar yani. Çöp olur. Çöp olur arkadaşlar. O yüzden paylaşmayacağım. Ama animasyon yüklemeyi düşünüyorum. Ama söz vermiyorum. Animasyon yüklersem de bayağı bir ses getirebilecek gibi bir izlenimim var. Sonra dördüncü olarak da arkadaşlar takı yapma fikirleri, takı nasıl yapılır veya böyle bileklik yapmakla ilgili şöyledir böyledir fikir de verebilirim sizlere. Bununla ilgili videolar da gelebilir. Sonra arkadaşlar Gacha Life videosu. Belki büyük ihtimalle hiç gelmeyecekmiş gibi bir izlenimim var. Hatta hiç de gelmeyebilir Gacha Life videosu. Söz vermiyorum. Arkadaşlar Gacha Life videosu belki gelebilir. Bak belki diyorum, altını çiziyorum, belki gelebilir. Ama çok fazla Gacha Life videosu beklemeyin benden. Çünkü ben Gacha Life kanalı değilim.
Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadardı. Ve zaten şimdiden videoyu bitirmeden önce bir şey de eklemek istiyorum. Böyle şak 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 anlattım, hiçbir şey anlamamış olabilirsiniz. Ve arkadaşlar 2025 Therian gününde böyle maskemi, kuyruğumu, aksesuarlarımı takıp dışarı çıkmayı düşünüyorum. Mesela başka Therian'ları görmek için aklıma böyle bir fikir geldi. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Aklıma yeni böyle video fikirleri gelirse açıklamalar kısmına yazarım arkadaşlar. Umarım sizin için yararlandı, yani kanalımdaki videolarla ilgili bir fikir kaynağı oluşturmuşumdur. Nasıl video yükleyeceğimi anlamışsınızdır umarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Öpüyorum. Umarım sus pus konuşmamışımdır. Gerçekten deliririm yoksa.